Dördüncü bölümden This War of Mine oyununa devam ediyoruz. Ee, ne oldu? Zlata geldi evde. Ee, iki kere yaralandı. Bir kere sargı bezi kullandık. Şimdi de ağır yaralı. Evde yatakta yatacak. Ee, silahı var. Şimdi vereceğim silahını. Biz de kiliseye gidip et ve sebze alacağız. Yemek yapacağız. Çünkü Zlata acıkacak yarına muhtemelen. Bir de kadın zaten hasta. Biraz da yaralı. Ağır yaralı hatta. Bu şekilde şu anda. E, benzin istasyonunu yüzde yüz tamamladık. yüzde yüz bitti. Kiliseye gideceğiz. Kilise sıfır gösteriyor ama değil yani. Kiliseyi de aslında yüzde yüz bitirdik. Eşyalarımızı orada tutuyoruz sadece. Herhangi bir sıkıntı yok kilisede. Kiliseye gideceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Geri döneceğiz. Basit. Yağmaya çık. Bunları alacağız abi. Levye ve e, el baltası var. Levyeyi pardon. Levyeyi alacağız yanımıza çalınmasın diye. El baltasını Zlata'ya bırakacağız. Şey diye. Kendini savunsun diye. Yağmaya çıkıyoruz. Zlata ölebilir. Net konuşuyorum yani. Zlata ölebilir. Umudumuz ölmemesinden yana. Şimdi eşyalarımız burada zaten. Başka bir yerde eşyamız kalmadı kilisede. Buradan hızlıca, keşke oyuna öyle bir etkisi olsa, yok ama. Buradan hızlıca sargı bezi bak buradaymış. Alacağız. Kadın ölmezse vereceğiz. Ee, bir et, bir tane de şey, ha etlerimiz varmış üstümüzde. Bir et alacağız. Bir tane de sebze aldık. Suyu, suyumuz da üstümüzde varmış. Suları da bırakacağız. altı tane su yetiyor. Yakacak ekipmanımız var mı? Yakacak ekipman da varmış. Yemek yapmak için. Onu aldık. Ee, eve bir tane kitap götüreceğim. Ee, canları sıkılmasın, kitap okusunlar. Burada kaliteli rulo sigara ve sigara var. Takas için kullanılabilir. Ama şu anda e, yani bir mantığı yok. Çünkü iki tane parça çok bir şey etmiyor. Buradan tahtaları alacağız. Ama tahtalarla da bir şey yapamayacağız. Almayalım abi. Bir tane kitap alacaktık pardon. Tahtalarla da bir şey yapamayacağız. Şey yok. Bileşen yok şu anda. Yağmaya başka yerlere gitmemiz gerekecek artık. Buraları bitirdik. Bileşen bileşen artık şey için gerekecek. Geri dönüyoruz. Bitti burası. Eve dönüp yemek yapacağız yani. Yine yağmacılar saldırdıysa sıkıntı. Zlata ölmüş olabilir.
Hadi bakalım.
Yatakta yatıyor. Ölü olarak yatmıyorsa bak morali bozuluyor abi. Depresyona girdi herhalde. Zlata kan kaybediyor, daha fazla dayanamaz. Yine salmış. Bak baltayı bile çalmışlar.
Aha baltayı götürmüşler ya.
Baltayı bile çalmışlar ya. Depresyona girdi. Marco depresyonda abi. Marco depresyonda. Bu çok aç. Ölümcül yara. Hemen kalk abi. Koş. Koş. Koşamıyorsun. Marco depresyona girdi. Bundan sonra evden çıkmak yok. Evdeyiz. Müzik açacağız. Gitarımız olsa kadın neşe kaynağıymış. Öyle bir özelliği var. Şu anda tek silahımız var. Silah yapabiliyor muyuz? Ona bakacağım. Yapamıyoruz muhtemelen. Bir bakalım hanımefendi. Seni rahatsız edeceğiz ama bu bitkisel ilaç falan kullanılmıyor diye biliyorum şeye. Ama deneyeceğim. Yok, silah yapamıyoruz abi. Silah yapamıyoruz. Ee, şeyle Zlata'yla Marco'yu konuşturacağım. Yapacak bir şey yok. Ya da konuşturmayayım. Bir gece yatsın abi. Bu da dinlensin.
Şey yemek yapman gerekmiyor mu?
Evet, buna yemek yaptıracağız. Doğru. Doğru doğru doğru. Yemek yapalım. Bir tane daha yakacak istiyor. Kitabımızı iyi ki almışız yanımıza kitabı. Odunu neden almadık ki? Aa dur. Kitabı yakma abi. Şurada şey var.
Sağda solda şey var ya.
Var var.
Odunlar var.
Şurada odun var. Tahtayla geçen geçen bölüm baltayla kırmıştık.
Abla. Abi baltanın gitmesi kötü oldu ya.
Baltanın gitmesi üzdü. Ölüyor mu?
Ya karı ölüyor.
Ölme. Ölme lan. Ölme abi. La ölme. La yemek. Oh, düşecek sandım var ya geriye doğru. Bir tane şuradan şey alacaksın ya, tahta. İki tane tahta pardon. Çocuklar geldi. Yok abi. Yemek yok. Allah. Zlata. Şey Zlata diyorum. Marco gidecek abi.
<laughs> Mark ölecek bu sefer.
Marco ölecek. Çocuklara yemek de veremeyeceğiz var ya. Yok yok. Yok kardeşim vallahi yok. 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 İyi düşün diyor. Yok ki. Yok yok.
Ya insanlar sanmakla alakası yok abi, yok.
Ü- Bu da üzgün. Bu depresyonda. Bu gitti ya. İkisi de ölebilir yani şu anda. Böyle <laughs> bu son bölüm olabilir yani. Bir tane silahımız var şu anda. Levye yanımızda mı? Levyeyi aldık da. Orada bırakmadık da. Levye yanımızda. Bir tane silahımız var. Yemek pişireceğiz.
Ee, yemeğini yesin. Şu eti toplatacağız. Yapacak bir şey yok. Va bu kalktı lan. Yataktan kalktı. Tamam, bunu yatıracağız o zaman. Bu yemeğini yesin. Yatsın, bu eti meti toplasın. Hanımefendinin iyileşmesi lazım önce. Konuşursak depresyondan çıkabilir. Ama bu iyileşmezse ölümcül yaralı çok sıkıntı. Sen abi etleri topla. Depresyondasın. Şu an yapacak bir şey yok.
Depresyonda et topla abi. <laughs> Bak oyunu şu an daha çok sevmeye başladım.
<laughs> Etin iki et aldık. Birini geri koyduk. Yarın bir gün iki et daha alacağız. Bunu okuyacağım. Öncelikle yapmamız gereken işleri yapalım. Bu müzik açacağız yani. Müzik iyi geliyor. Klasik müzik depresyona. Git abi. Yatağa yatabiliyor musun?
Şey yemek yedi mi abi?
Bu mu? Aç ya sadece. Sıkıntı yok.
Hı.
Sobaya odun at abi sen o zaman. Yarın ikisi de evde abi. Bu gece yağmaya çıkmıyoruz. Zaten çocuklar aç. Git gönderdik yani çocukları. Aç gönderdik. Ne işe yarayacak diyor. İş yapmıyor mesela, işte bir depresyonda oluyor. Bir süre sonra yataktan bile kalkmıyor. Al abi üç yakıtı birden al. Sobaya at odun.
Abi senin derdin değil, rahat ol.
At abi. At abi. Fazla odun göz çıkarmaz. Yavaş yavaş yanıyor zaten. Hepsi birden yanmıyor. Bunu götürelim oraya. Bu arada okuyalım. Keşke Zlata için elimden bir şey gelse. Çok aç görünüyor. Zlata ölüyor ve sargı bezimiz olmadan elimizden gelen bir şey yok. Eğer yemeğimiz olsaydı birazını aç çocuklara, o aç çocuklara paylaşırdık. Abi şu üç bildirimde üz- üzecek. Hiç mutlu bir şey yok şu anda. Günü bitiriyorum abi. Yapacak bir şey kalmadı şu anda. Gece e, Marco nöbette duracak. Zlata yatakta uyuyacak abi. Dışarıya çıkmıyoruz. Dışarıya çıksak da tehlikeli havalimanı, tehlikeli yıkık ev, tehlikeli askeri üs, tehlikeli süpermarket var. Şu anlık dışarı çıkmanın bir anlamı yok. Yemeğimiz var, ateşimiz var, yakacağımız var. E, malzememiz yok, hiç malzememiz yok. Ama Zlata'nın ölmesini göze alamayız. Zaten radyoda da diyor, dışarıya çıkmayın diyordu ama çıkmak zorundaydık. Evde kaldık.
Bir oyun biter.
Heh, öldü sandım lan.
<laughs> Ulan şom ağzımı açtı.
Ölümcül yaralı, yorgun, üzgün. Nasıl yorgunsun abi? Yatakta yatırmadık mı abi biz? Gözünü seveyim, yatakta yatırmadık değil mi?
Yo, yatakta uyu seçiliydi.
Evet evet. Neden ayakta beklemiş? Çok aç diyor. Buna yemek yedireceğiz.
Acaba kadını bir kere tam mı doyurmak gerekiyor ya?
Ya şu an şey yok. Yemek yok. Ha, buna radyoyu dinletelim. Kahve normale dönmüş. Kahveleri satmıştık zaten. Güneydoğu Garaz Gaznavia'da bulutlu hava hakim durumda. Eğer her gece geçen gün hava her geçen gün soğuyor. Eğer yaşadığınız bölgede merkezi ısıtma yoksa yapacak tedarik etmeyi sakın unutmayın. Yakacak. Klasik müziği, müziği açacağız. Ee, yine yatıracağız Marco'yu. Depresyonda. Ee, Zlata'yı onunla konuşturabiliriz. Ama ölümcül yaralı hala. Evet ve de üzgün. Bekleyeceğiz abi. Ee, günün ilerlemesini. Belki tüccar gelir. Tüccar gelirse şu ilaçlardan veririz. Takas yaparız sargı beziyle. Lazım çünkü şu anda. Ölmemesi lazım. Zlata ölürse bizim adam zaten depresyonda biter abi. Direkt oyun lose yani.
Ulan savaştan sonra bunlar evlenmezse var ya, ortalığı yıkarım ha.
<laughs>
Vallahi diyorum bak, ortalığı yıkarım ha.
Sobamız yanıyor. Kadın çok kan kaybediyor. Ölümcül yaralı. Sargı bezi kesinlikle lazım. Bir tane, iki tane verdik. İyileşemedi yani. Bir, bir kere daha yaralandı zaten ondan sonra.
Neymiş? Balta işe yaramıyormuş abi.
Baltayı çaldılar abi.
Karıyı dövdüler, üstüne bir de şey, baltayı da çaldılar.
Hadi karıyı dövüyorsun. Baltayı niye çalıyorsun? Hadi baltayı çaldın. Bari kadını dövme.
<laughs>
Kimse gelmedi abi. Günü bitireceğiz. Günü bitireceğiz. Ee, hanımefendi ölümcül yaralı dedik. Zlata şeyde Marco da yorgun. Depresyonda. O yorgunluğu geçecek ama depresyon geçmiyor abi kolay kolay. Şunun ölümcül yarası normal yaraya dönse Zlata ile Marco'yu konuşturacağım. O seçenek şey yapıyor. Ee, depresyonun çıkmasını hızlandırıyor. Gelen giden yok. Günü bitiriyoruz. Umarım bu gece kimse saldırmaz, ölmeyiz. Yatakta uyu diyeceğiz abi. Zaten bak başka seçenek yok. Yaralı olduğu için bunu da nöbette tutacağız. Ee, kal diyeceğiz. Evde kalacaklar. Silahımız var. Yani bir tane levyemiz var. Silah olup. Soyulduk. Aa, bir ses geldi, duydunuz mu?
Kadın gitti galiba.
Kadın sesi geldi abi. Böyle çok ince bir ses geldi. Umarım
Hmm.
abi
Allah rahmet eylesin.
bu oyun biter. Biz bu oyun sonunu göremeyiz. YouTube, üzgünüm. Marco iyileşemez artık. Keşke bu geceden önce Zlata ile Marco'yu konuştursaydık. Marco da yaralandı. Zlata ağır yaradan ölmüş. Sargı bezi bulamadığımız için öldü muhtemelen. Biri bizi soymaya çalıştı. Kalabalık geldiler. Silahları da vardı ama fazla bir zarar vermedi. Silahımız vardı ama herkese yetmedi. Marco ve Zlata yaralandı. Ha, bir daha yaralanmış. Yıkılmış durumda abi. Bak burada görüyorsunuz. Yıkılmış durumda. Şu an yatağa yattır desek yatmaz. Gördüğünüz gibi tıklıyorum. Şu anda yemeğimiz yok. Bu adam kıpırdamıyor. Şu an sobamız yetmiyor. on dört derece. Ee, ateş atmıyor. Kıpırdamıyor yani şu anda. Yık
Ah, yemek var.
Ya aşağıda var da bunu kı- hareket ettirmiyoruz yani. Bunu şu anda Zlatan'ın ölmemiş olup Marco'yu besleyebilmesi lazım. Yani birinin gelip buna bir şeyler yapması lazım. Bu kıpırdamaz artık yerinden. Bak hiçbir şey bile ne demiş demiş. En önemli erzaklarımız olmadan hepimiz Zlata gibi öleceğiz. Yok abi. Bu oyun burada biter. Şu an kapı çalsa bile kapıya gitmez. Biri daha gelse gitmez yani. Hiçbir yere gitmiyor şu anda. Hiçbir iş yapmıyor. Gördüğünüz gibi her yere tıklıyorum. Şu yanındakine bile tıklamıyor yani.
İlaç iç, içmez. Yemek hiçbir şey yok abi. Oyun.
Şu anda sobayı yakman gerekiyor. on dört dereceye düştü.
Evet. Evet evet. Sobaya ateş atmam gerekiyor. Ateş atmam için önce bunlara gitmem gerekiyor. Buralarda odun var. Kıpırdamıyor abi. Şu an bak ka- arkasında döndü kameraya. Normalde şey yan dururlar.
Yapa- yapacağın işi diyor.
Şu anda günü bitirmekten başka bir çaremiz yok. Günü bitireceğiz abi. Akşam yine yatakta uyuyacak. E, Levyemiz var. Biri saldırırsa belki kendini savunabilir. Nerede hata yaptık? Onu söyleyeyim. Ee, kiliseye gitmeyecektik. Son kiliseye gidişimizde kiliseye gitmeyip evde savunacaktık abi. Kadına baltayı verdik. Kiliseye gittik ya. O kiliseye gittiğimiz gün kiliseye gitmeyecektik. Evde levye baltayla ikimiz savunacaktık. Silahımız teke düştü. Zlata bir daha yaralandı. Üstüne silahımız teke düştü. Ee, ondan sonra iyileşemedi yani. Zaten bugün de silahımız tek olduğu için belki öldü. Günü bitireceğiz abi. Olur yok. Belki yıkılmış durumdan kurtulur diye bekleyeceğiz yani. Depresyona geri girse iyi. Yatakta uyuyor abi. Bir daha saldırırlarsa öldük zaten. Suça son verildi diyor. Saldırı yok o zaman.
Ay ananı.
YouTube. Bu kısa bir bölüm oldu YouTube. Geçen bölüm uzun olmuştu. Bu bölüm kısa oldu. Oyun başaramadın. <laughs> Üzücüydü.
Ee, başaramadım.
yirmi gün hayatta kalabildik abi.
Abi baltayla nasıl kendini savunamıyorsun ya?
Anlaya ne oldu? Birisi kız arkadaşına vermemiz için ilaç verdi ama hiç kız almaya gelmedi. Kız hiç almaya gelmedi. Bak o ilaçları sargı beziye takas edebilirdik. Etmedik. Hayat kurtarmak. Komşumuzun çocukları anneler için bizden ilaç istedi ve elimizdeki azı da olsa onlara verdik. Güzeldi. Zlata sığınacak bir yer arıyordu ve biz onu yanımıza aldık. Aldık abi. Aç çocuklara önceden yardım ettiğimiz çocuklar bize yemek istemek için geldiler. Ama onlara yardım edemedik. Zlata öldü. Ağır yarasından dolayı öldü Zlata. Ve Marco acı son. yirminci günde Marco intihar etti. Marco daha fazla dayanamadı ve intihar etti.
Başaramadık abi. Zlata ne kadar genç ve yaşam dolu olsa da hayatta kalmayı başaramadı. Yaşasaydı müzik kariyerine devam edebilir miydi? Belki de dünya çok ünlü bir müzisyeni veya şairi kaybetti. Marco, Marco, Marco mahvolmuş, karısına ve kızlarına ulaşma ümidi hepten yitirmişti. Umudun dışında yaşama isteğini de yitirmişti. Onlara bir veda mektubu yazdı. Ancak kimse bunu onlara veremedi. Aga be. İkisi de gözlerini yumdu. İkisinin de gözleri açıktı.
Abi şu an öfkarlandım ya. Yani gece gece şu saatte. Lan Marco'ya şey duydum ya.
Üzüldük abi.
Abi üzüldük ya.
Başka bir zaman, başka bir seride tekrar deneriz. Bunu yükleyeceğim yani. Buradan tıklayıp hayatta kal diyeceğiz abi. Buradan mesela bak bunları yaptık. Marco yirmi gün hayatta kalabildik. Bunu da gösteriyor. Bunu da başka bir gün tekrar oynayacağız yani. Bir dahaki seride bunlardan birini oynayacağız. Bu kalacak burada. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Ee, Twitch'te canlı yayındayız. Ee, şuradan müziği bir kısayım abi. Ah, iptale bastım. Twitch'te canlı yayındayız. Ee, buradan da YouTube'dan da takip ederek yeni bölüm geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Ee, gün aşırı yani iki günde bir bu bölümleri yükleyeceğim. Eğer yorumlarda belirtirsiniz zaten. Çok isterseniz günde bir de yükleyebilirim ya da daha sık yükleyebilirim. İsteğe bağlı tamamen. Beğenilirse daha çok oynarım. Ee, beğenilmezse yine oynayacağım. Başka seriler çekeceğiz. Başarılı olduğumuz başka bir bölümde görüşmek üzere. İnsanları kurtardığımız. Şuradaki yazıyı sizlere göstermek istiyorum. Adamla çocuğun yanındaki. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.